Arkadaşlar tekrardan OZDE -BİR Türkiye geneli TYT 6. denemenin ikinci kısmından devam edelim. Birinci kısmı video çok uzamasın diye yarıda kestik. 36. sorudan devam ediyoruz. 3 tane sarı ikizkenar dik üçgen diyor. Şimdi ikizkenar dik üçgen demek ne demekti? 45'e 45 demekti bunlar. Şimdi başka sırasıyla alanları 20. Şunun alanı 20'ymiş. Bunun alanı da 52'ymiş. Şimdi 20 ise alan dikleri çarp bölü 2. Buraya A dedim. A oldu. A çarpı A bölü 2 20 ise A kare 40. A 2 kök 10. Tamam. Şurası 2 kök 10'muş. Güzel. Şunlara da BB dedim. B çarpı B bölü 2 eşittir 52 ise B kare 2 çarpı 52. Tamam. Buradan B ne çıkar? Şöyle 2 var idi. Kare kökünü aldık her iki tarafın. 2 çarpı bu vatandaşta 4 çarpı 13. 4 çarpı 13. Ne oldu arkadaşlar? 2 kök 26, yani B'de 2 kök 26. Tamam. X'i soruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burası dik. Paralel. Paralel olduğu için şurası da aynı şekilde. Bunu böyle devam ettirdim. Burası B kadar oldu. Yani 2 kök 26. Burası da 2 kök 10. Şurada da Pisagor yapalım dedik. 2 kök 10'un karesi. 2 kök 26'nın karesi eşittir x kare. Burası 40'tı. Burası da 104'tü. 144 eşittir x kare ise x eşittir 12'dir der. Soruyu çözeriz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Devam edelim. 37. sorudan devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 37. soruda bir şeyler söylemek istiyorum. 37. soruda bir şeyler eksik gibi duruyor. Neden? Neden? Şimdi bizler değerler vererek, yani harfler vererek bir şeyler yapmaya çalışırsak iki tane bilinmeyen olduğu için tam sonuç çıkmıyor. Bu soruyu çözmek için değer vermek gerekiyor. Değer vererek çözersek 9 Değer vererek oluşuyor. Şimdi neden olmadığını size göstermek istiyorum. Şuranın 16 olduğunu söylemiş. Şunlar ve şu ikisi birbirine eşmiş. Peki ne yapabiliriz? Şuraya A dedim. Buraya A demiş oldum. Otomatikman kare olduğu için A oldu. Burası 16 eksi 2A oldu. Burası ne oldu? X eksi A oldu. Burada 2A. Şimdi diyor ki alanları eşit iki dikdörtgen ve iki kare. Bunlar tamam. O zaman şu ve şu eşit olmak zorunda. Şimdi bakın arkadaşlar. X çarpı 16 eksi 2A ile x eksi A çarpı 2A'nın eşit olması gerekiyor. Burada hem x bilinmiyor hem a bilinmiyor. X'i a cinsinden yazamıyoruz. Sıkıntı yani. Dolayısıyla değer vererek yapmaya kalktığımızda biraz zahmetli oluyor. Cevap 9 çıkıyor. 9 verirsek x'e bu iş oluyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Yani ben dolayısıyla Türkiye geneli olan bir denemede 37 nolu sorunun sorulmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle bir soru böyle üst düzey bir denemede olmamalı. Olmamalı arkadaşlar. Yani ben buradan bu soruyu sınavı gölgelediğini söyleyebilirim. Devam edelim. Şöyle bir sorumuz var. Şimdi Mehmet Bey ve Hasan Bey aynı büyüklükte ve aynı yükseklikte birer bina yapmak istiyorlar. Mehmet Bey binanın her katına taban ebatları 60 santim olan kare prizma. Şimdi diyor ki Mehmet Bey, şunlar biraz büyüterek söyleyeyim. Kare prizmalardan sütunlar koymak istiyor. A santim, A santim olsun. Yükseklikler aynı, sorun yok. Mehmet Bey binanın her katına bundan 10 tane 10 tane koyuyor. Hasan Bey ise binanın her katına dikdörtgen şeklinde sütunlar koyuyor. Yükseklikleri aynı olacak arkadaşlar. Şöyle diyelim 125'e 30'luk yükseklik aynı. Bundan 8 tane koyacak. 8 tane koyarak sütunları döşüyorlar. Şimdi Mehmet Bey buydu. Bu da Hasan Bey'di galiba. Evet, Hasan Bey.
Mehmet Bey'in bir katta kullanmayı düşündüğü sütunların toplam hacmi Hasan Bey'in bir katta kullanmaya düşündüğü sütunların toplam hacmine göre durumu nedir? Tamam hocam. 60'lık bir kare idi. 6 kere 6 36 çarpı 10 3600. Çarpı 10 36.000 diyelim. Yükseklikler aynı olduğu için hiç kullanmıyorum. Buna bakalım. 110, 125 çarpı 30 3 ile 3750. Bakalım yanlış yapmayalım arkadaşlar. Şuraya bir ben hesap yapayım. 125 çarpı 30 0 0 0 5 10 6 özür dilerim. 6 3 15 6 7 eder. 3 0 5 7 bu 3750. Bunu da 8 ile çarpalım. 8 kere 0 0. 8 kere 5 40 4 elde. 8 kere 7 56 60 6 elde. 8 kere 3 24 30. Bu da 30.000. Biri 36.000, biri 30.000. Arasındaki olay nedir derseniz 6.000 fark var. O da %20 fazladır diyerek soruyu çözeriz arkadaşlar. %20. Devam edelim. Yani 36.000'in arasındaki fark 6.000, 6.000 30.000'den %20 olarak fazladır diyebiliyorsunuz. Sorun yok. Matematiksel olarak devam edersiniz. 39. Şimdi İnci dik üçgen biçimindeki 12 adet eş kartonu aşağıdaki gibi birleştirerek düzgün çokgen 12 tanesini birleştirmişsen 12 gen elde edersin. 12'nin de dış açısı 360 bölü 12'den 30 dereceler. Tamam. Şimdi demek ki birini seçtim. Şu yeşili seçeyim. Dış açısı 30. Burası 60. Dik üçgen dediği için demek ki burası da dik. Şimdi burası 1. Şurası da 1. Şuraya arkadaşlar 2A gibi sayı vereyim. Tamam. 30'un karşısı hipotenüsün, hipotenüs 1 artı 2A yarısıydı. 1 artı 2A'nın yarısı. 60'ın karşısı da buraya kadar olan 1 artı 2A bölü 2'nin kök 3 katıydı. Kök 3 katıydı. Tamam. Şimdi şöyle bir olayımız var. Şöyle bir olayımız var. Şuraya geçelim.
Biraz daha şöyle yapalım. Boşluğu kullanma adına. Şimdi hocam 1 artı 2A ile 1 artı 2A ile morun hipotenüsü aynı şey. Değil mi? İkisi de aynı şekiller olduğu için eşittir. 1 artı 1 artı 2A bölü 2 kök 3 katı. Birbirinin aynısı. 2 ile dağıtıyorum. Şurası 2 etti. İşlem yapıyoruz. Hemen şu boşluk bir yere almaya çalışalım arkadaşlar. Hemen sizlere boş bir kağıt ayarlayayım. Daha rahat yapma adına. Şimdi şunu toparlıyorum arkadaşlar. Toparlıyorum. Neydi? 1 artı 2A eşittir. 1 artı 2A bölü 2'nin kök 3 katına eşitti. İçler dışlar bunu 2 ile genişlettik. 2 artı 4A eşittir. 2 artı 1 artı 2A'nın kök 3 katı. Toparla hocam. Toparlayalım. Bu ikiler gitti. 4A eşittir. 4A eşittir. Kök 3 artı, hiç uzatmayalım. Hiç uzatmayalım ama var tabii ki de. Şöyle uzatalım en iyisi. Kök 3 artı 2A kök 3. Bunu buraya attım. 4A eksi 2A 2A kök 3 eşittir kök 3. 2A parantezine aldık. 2A parantezine 2 eksi kök 3 eşittir kök 3. 2A burada kalsın. Kök 3 bölü 2 eksi kök 3. 2'ye bölelim. Hatta ne diyor? İç bölgesinin çevresi. İncinin oluşturduğu desenin iç bölgesinin çevresi 12 birim. Tamam. Dış çevresi. Dış çevresi için de arkadaşlar hani şuradan 12 tane, bunu 12 ile çarpacağız. Bir şeyler buluruz. 12 ile 2 aylık bir şey. Tamam. 2 ayı daha da toparlayayım ben. Eşlenekle genişletiyoruz. 2 kök 3 artı 3 bölü 1. Bu. 2A bu. Şimdi diyelim ki çevre dediği için 1 artı 2A bölü 2'nin 12 katını istiyoruz. Bununla bu gitti. 6. 7 artı 2A. 7 artı 2A da 2 kök 3 artı 3. 10 artı 2 kök 3. Bir yerde yanlış mı yaptık? Evet, bir yerde yanlış yapmış olabiliriz. Karışmış olabilir. Toparlayalım arkadaşlar. Toparlayalım. Olabilir. Olabilir. Tekrar yapalım. Ne olur ne olmaz. Yanlış da yapmış olabiliriz. Şurası 1.
Şuraya 2A dedik. Şurası 30 oldu. 60'tı. 1 artı 2A'nın yarısı olmalı. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. Burası da 1 artı 2A bölü 2'nin kök 3 katı. Şurası da 1. O zaman tekrardan aynı şekilde geldik. 1 artı 1 artı 2A'nın kök 3 katı kime eşit olacak? Hipotenüse 1 artı 2A'ya. 2 artı 1 artı 2A kök 3 eşittir 2 artı 4A. Payda eşitledim arkadaşlar. Şunlar gitti. Evet. Ne yapalım? Dağıtalım. Kök 3 artı 2A kök 3 eşittir 4A. Bunu buraya attık. Kök 3 eşittir 4A eksi 2A kök 3. 2A parantezini alalım. Kök 3 eşittir. 2A parantez alırsam 2 eksi kök 3 eder. 2A'yı yalnız bırakıyorum. Kök 3 bölü 2 eksi kök 3. Eşlenekle genişletiyorum. 2 artı kök 3 ile genişletiyorum. Genişletirsem ne oldu? 2 kök 3 artı 3. Bunlar da bunun karesi, bunun karesi 1. Tamam, yazmıyoruz. 2A, 2A'mız bu. Şimdi benden bu desenin dışının çevresini soruyor. Yani 1 artı 2A bölü 2 çarpı 12. 12 yendi çünkü. Değil mi? 12'ye eş karton. Bununla bu gitti. 6. Yani 2A'ya ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. 2A belli şu. 1 artı 2 kök 3. Yanlış oldu. 1 artı 2A'nın yerine de 2 kök 3 artı 3 yazdık. Çarpı 6 olacak. Burası 4 artı 2 kök 3 6. 24 artı 12 kök 3. Evet, var mı? Var arkadaşlar. Demek ki işlem yaparken ufak bir yerde yanlışlık yapmışızdır. Olabilir. İnsanlık hali. İnsanlık hali. Normal matematiksel işlemler yaptık arkadaşlar. Başka bir şey yok. Devam edelim. Son soru. Aşağıdaki şekilde bir dik üçgen tabanlı bir dik prizmanın açınımı verilmiştir. Prizmanın tabanının dik kenarlı 15-20. Şimdi 15-20 25 üçgeni malum arkadaşlar. Burası da 15. Burası 20. Şurası da 25. Bildik tanıdık bir şey.
Dik prizmanın alt taban ve üst taban alanlarının toplamı yanal alana eşit olduğuna göre. Şimdi alt taban ve üst tabanlarının alanları. Alt taban 15, 20, 25. Üst taban da aynı. Demek ki 15 çarpı 20 bölü 2'den 2 tane olursa 300 oluyormuş. Tamam. Alt taban ve üst tabanın toplamı 300. Yanal alana eşitse, yanal alan şuraya A dezim, dikdörtgen 15A. Burası 20A. Burası da arka taraf arkadaşlar 25 çarpı A'dan 25A artı 25A. O zaman 300 eşittir 25, 30, 40, 60A. A buradan 5. Demek ki yüksekliğimiz 5'miş. Peki soru ne? Açınımın çevresi. Açınım. Şimdi şuradan başlıyorum. Bura 5. Şurası 90. Bakın bu ters çevirmiş. Bize doğru çevirmiş. 90. Uzun kenarı 20. Şurası 5. Bura 5. Burası ne hocam? Şimdi hocam burası da dikmedir. Burası buraya geleceği için 15'tir. O zaman burada 15'tir. O zaman bura 20'dir. Burada 20'dir. Bura 5. Bura 5. Bura 5. Burada 15. Şimdi şuradan başlıyorum toplamaya. 5, 20 daha 25, 30, 35, 55, 60, 75, 80, 90, 100, bitti 100. Çevresi 100'müş arkadaşlar. Tekrar edelim. Görmediniz galiba. Dalmışız. Görmediğinize göre tekrar edeceğiz. Hatta biraz daha güzellik yapalım. Silelim. Baştan çözelim. Olabiliyor. Dalmış olabiliyoruz. Yanlış değil. Sadece size gösteremedik diye ben tekrardan sıfırdan sizlere soruyu çözmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi diyor ki 15 20 15 20 25 üçgeni. Şurası da aynıdır. 15 20 25 üçgeni. Tamam. Bu prizmanın alt taban ve üst tabanlarının toplamı diyor. Şimdi şu üst yeşille alt yeşil aynı şekil olduğu için bu ikisi gibi. Birinin alanı 20 çarpı 15.
Bölü 2. 2 tane olduğu için çarpı 2'den 300 arkadaşlar. Şimdi bu 300'lük alt taban ve üst tabanın alanları yanal alana eşitmiş. Şimdi yanal alansa şu duvarlar arkadaşlar. Ben burayı A desem. Dikdörtgen olduğu için 15A. 15A. Şurası 20A. Bir de arkası var biliyorsunuz. 25 çarpı A'dan 25A. 300 eşittir 25, 45, 60. 60 tane A. A buradan 5. Buradan A'yı 5 bulduk. Peki. Açılımının çevresini soruyor arkadaşlar. Bir yerden başlayalım. Mesela öncelikle bir şurası 15. O zaman bura 15. Şu 5. Şurası 20 oldu. Burası 5 oldu. 5 oldu. Bu vatandaş katlandığı vakit buraya geleceği için böyle 15. Burası 20. Burada 20. 5. 5 ve 5. Şimdi açılım dediği için şuradan bir yerden başlıyorum. Karıştırmamak için siyah noktadan başlıyorum. 5, 20 daha 25, 30, 35, 55, 60, 75, 80, 85, 15 daha 100. Çevresi 100'müş dedik. B'yi işaretledik arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi sorular böyleydi. Deneme güzel bir denemeydi. Denemeyi bozan sadece şuradaki 37. soru. 37. soruda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Yani olmaması lazım. ÖZDE 1'e yakışmıyor böyle bir şey. Diğer sorular gayet güzeldi, hoştu. Ondan dolayı arkadaşlar tebrik ediyoruz. Ama tabii ki yakışmayacak bir soru da var. AYT için de arkadaşlar takip etmeye devam edelim. Beğenmeye devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.